Chapter twenty-three, three D twenty-two, The Deathly Hallows. Harry fell panting onto grass and scrambled up at once. They seemed to have landed in the corner of a field at dusk. Hermione was already running in a circle around them, waving her wand. Protego Totalum, Salvio Hexia, the treacherous old bleeder, Ron panted, emerging from beneath the invisibility cloak and throwing it to Harry. Hermione, you're a genius, a total genius. I can't believe you got out of that. Cave inimicum. Didn't I say it was an erumpent horn? Didn't I tell him? And now his house has been blown apart. Serves him right, said Ron, examining his torn jeans and the cuts to his legs. What do you reckon they'll do to him? Oh, I hope they don't kill him, groaned Hermione. That's why I wanted the Death Eaters to get a glimpse of Harry before we left, so they knew Xenophilius had been, hadn't been lying. Why hide me, though? Asked Ron. You're supposed to be in bed with Spattergroit, Ron. They've kidnapped Luna because her father supported Harry. What would happen to your family if they knew you were with him? But, but what about your mom and dad? They're in Australia, said Hermione. They should be all right. They don't know anything. You're a genius, Ron repeated, looking awed. Yeah, you are, Hermione agreed Harry fervently. I don't know what we'd do without you. She beamed but became solemn at once. Birden Hermione'yi övme zamanı geldiği için herkes bunu övdü falan. Okay. What about Luna? Well, if they're telling the truth and she's still alive, began Ron. Don't say that, don't say it, squealed Hermione. She must be alive, she must. Then she'll be in Azkaban, I expect, said Ron. Whether she survives the place, though, loads don't. She will, said Harry. He could not bear to contemplate the alternative. She's tough, Luna, much tougher than you think. <clears throat> She's probably teaching old inmates about Rex Pures and Nargles. Çok güzelmiş orası. I hope you're right, said Hermione. She passed a hand over her eyes. I'd feel so sorry for Xenophilius if, if he hadn't just tried to sell us to the Death Eaters. Yes, said Ron. They put up the tent and retreated inside it, where Ron made them tea. Ron made them tea falan. Hermione değil falan. After their narrow escape, the chilly, musty old place felt like home, safe, familiar and friendly. Tabii bunları da diyor, bir de şimdi iyice rahatlıyoruz falan. Bu bölümün sonunda püf falan ortalık karışacak.
Oh, why did we go there? Groaned Hermione after a few minutes of silence. Harry, you were right. It was Godric's Hollow all over again. A complete waste of time. The Deathly Hallows, such rubbish. Although actually a sudden thought seemed to have struck her. He might have made it all up, mightn't he? He probably doesn't believe in the Deathly Hallows at all. He just wanted to keep us talking until the Death Eaters arrived. I don't think so, said Ron. It's a damn sight harder making stuff up when you're under stress than you think. I found that out when the Snatchers caught me. It was much easier pretending to be Stan, because I knew a bit about him, than inventing a whole new person. Old Lovegood was under lots of pressure, trying to make sure we stayed put. I reckon he told us the truth, or what he thinks is the truth, just to keep us talking. Şimdi burası bizim sevdiğimiz gibi direkt böyle uf nasıl da doğru konuş, nasıl da böyle bütün kitap uyuşuyor tarzı noktalardan biri değil. Ama yani ikna etmesi gerekiyor bizi, öyle hissediyorum. J K. Rowling öyle gibi koydu bunu falan. İzin veriyorum ona. Kitabın geri kalanı çok güzel çünkü. Böyle bir ufak, birkaç ufak şeye takılmayacağım diyeyim. Well, I don't suppose it matters, sighed Hermione. Even if he was being honest, I never heard such a lot of nonsense in all my life. Ulan o kadar böyle şey ki büyük büyük konuşuyor ki sinirlerim bozuluyor ya. Philosopher's Stone'la benzetiyor falan. Philosopher's Stone gerçek olabiliyor I Q. Onun tersi gerçek olamıyor ki onun tersi aşırı uç bir yere de gitmiyor o kadar. Sen ölümsüzlüğü olan şeyi kabul ediyorsun, ölümden gelmeyi kabul etmiyorsun I Q. Ne güzel. Hang on though, said Ron. The Chamber of Secrets was supposed to be a myth, wasn't it? But the Deathly Hallows can't exist, Ron. You keep saying that, but one of them can, said Ron. Harry's invisibility cloak. The tale of the three brothers is, is a story, said Hermione firmly. A story about how humans are frightened of death. <clears throat> Başladı akademisyen konuşmaya. If surviving was as simple as hiding under the invisibility cloak, we'd have everything we need already. Ama bu güzel bir laf. Sanki öyle bir geldi, düşünüp geliyorum. I don't know. You could do with an unbeatable wand, said Harry, turning the blackthorn wand he so disliked over in his fingers. There is no such a, there is no such thing, Harry. You said there have been loads of wands, the Death Stick and whatever they were called. All right, even if you want to kid yourself, the Elder Wand's real, but what about the Resurrection Stone? Her fingers sketched quotation marks around the name. Şöyle diyor. And her tone dripped sarcasm. No magic can raise the dead, and that's that. <laughs> Jesus, o kadar öyle net net konuşuyor ki.
When my wand connected with you know whose, it made my mom and dad appear and Cedric. Ve bunun gibi appearlanacaklar yine falan. Hani bu konuda bunu söylediydik herhalde. Bunun teknoloji olduğunu zaten Dumbledore kendisi diyecek. Peverell kardeşler dehaydılar falan diyecek. Büyük ihtimal bunu kullanıyor. Priori Incantatem'i kullanıyor. İkinci kardeş şey yaparken, Resurrection Stone'unu yaparken. Burada bir duralım. Devam. But they weren't really back from the dead, were they, said Hermione. Those kinds of, of pale imitations aren't the same as truly bringing someone back to life. But she, the girl in the tale, didn't really come back, did she? The story says that once people are dead, they belong with the dead. But the second brother still got to see her and talk to her, didn't he? He even lived with her for a while. He saw concern and something less easily definable in Hermione's expression. Then as she glanced at Ron, he realized that it was fear. He had scared her with his talk of living with dead people. Daha önce hiç fark etmediydim ama burası şu an ilginç bir nokta. Hani böyle bir şekilde he saw concern on something less easily definable. Hani bu bayağı şey bir laf, dikkat çekici bir laf. In Hermione's expression. Dikkat çekici lafını hiç kullanmadım ya da çok aşırı az kullandığımı fark ettim şu an. Then as she glanced at Ron, he realized that it was fear. He had scared her with his talk of living with dead people. Bu Hermione bir şekilde ölümden korkuyor ciddi bir şekilde. Cesur, eyvallah. Ama bir yandan da ekstradan korkuyor falan. Benim bir de aklıma şey geldi. Şimdi bunlar Ron'la beraber gidip kupayı yok edecekler. Biz hiçbir zaman duymayacağız. Kupa ne yaptı, ne etti falan. Bence, bence, bence kupa da bir şeyler edecek ama bu sefer Hermione yok ettiği için Hermione'nin korkularını falan görecekler gibi bir şey olacak. Bu durumda ne oluyor? Ron Hermione'nin zayıf tarafını gördü. Hermione Harry'nin zayıf tarafını gördü. Harry inliyordu şeyden sonra, Godric's Hollow'dan sonra. Harry Ron'un zayıf tarafını gördü. Kim kimin zayıf tarafını görmedi? Hermione Ron'u görmedi. Ron Harry'i görmedi. Harry de Hermione'yi görmedi. <laughs> Oldu değil mi? Bir sorun yok. Aynen. Şey diyeceğim ha. Bu Zümrüt Anka'da Beyond the Veil bölümüydü yanlış hatırlamıyorsam. Hermione bir aşırı rahatsız olduydu Veil'dan. Hiçbir şey yok. Stupid Veil, hadi buradan gidelim falan yaptıydı böyle. Hermione'nin böyle bir tarafı var herhalde. Hani bir şekilde bir şekilde ölülerden, ölümden korkma olayı falan. Interesting yani, evet. Hiç dikkatimi çekmemişti böyle biraz düşünce.
Devam. So that Peverell bloke is buried in Godric's Hollow, he said hastily, trying to sound robustly sane. You don't know anything about him, then? No, she replied, looking relieved at the change of subject. I looked him up after I saw the mark on his grave. If he'd been anyone famous or done anything important, I'm sure he'd be in one of our books. The only place I've managed to find a name Peverell is Nature's Nobility, a Wizarding Genealogy, Kreacher'ın kitabı. Aynen. I borrowed it from Kreacher, she explained as Ron raised his eyebrows. It lists the pure blood families that are now extinct in the male line. It lists the pure blood families that are now extinct in the male line. Apparently the Peverells were one of the earliest families to vanish. Extinct in the male line, repeated Ron. It means the names died out, said Hermione, centuries ago, in the case of the Peverells. They could still have descendants, though. They just be called something different. And then it came to Harry in one shining piece, the memory that had stirred at the sound of the name Peverell, a filthy old man brandishing an ugly ring in the face of a ministry official. Buralar güzel. And he cried aloud, Marvolo Gaunt! Sorry, said Ron and Hermione together. Marvolo Gaunt, you know whose grandfather, in the Pensieve with Dumbledore. Marvolo Gaunt said he was descended from the Peverells. Ron and Hermione looked bewildered. The ring, the ring that became the Horcrux. Marvolo Gaunt said it had the Peverell coat of arms on it. I saw him waving it in a block from the ministry's face. He nearly shoved it up his nose. The Peverell coat of arms, said Hermione sharply. Could you see what it looked like? Not really, said Harry, trying to remember. There was nothing fancy on that, as far as I could see. Maybe a few scratches. I only ever saw it really close up after it had been cracked open. I only ever saw it really close up after it had been cracked open. Ya burada dikkatimi çeken, burada hala yüzüğün kendisinden konuşuyorlar. Üstündeki taştan falan değil yani. Niye böyle yapıyorlar emin değilim. Sonra şey diyor. I only ever saw it really close up after it had been cracked open. Şeyde de gördüydü. Melez Prens'te Slughorn'a gösterdi Dumbledore yüzüğü falan. Orada da gördü. Bu really close sayılmıyor mu? Sonra Dumbledore'la bunlar konuşurlarken Dumbledore çıkarıp yüzüğü gösterdi mi böyle? Şeyde, o hortkuluklar bölümünde falan. Hatırlamıyorum yani.
Bence olay şu. Burada hala aymadı o taşın şey olduğunu, diriltme taşı olduğunu. Şu an sadece Peverell bağlantısını hatırladığı için Peverell'ları bir yerden duyduğum konuşmasını yapıyorlar. İlerleyen birkaç sayfa içinde birden taşın diriltme taşı olduğunu ayacak. O zaman böyle. O işaretin de taşın üstünde olması gerektiğini anlayacak ve işte yüzük kırıldığı zaman ben bir taş görmedim falan ortada. Dumbledore almış olmalıydı büyük ihtimal falan olacak. O Peverell Coat of Arms da yüzüğün üstünde değil taşın üstünde olması lazım falan. Çünkü ben şeyi hatırlıyorum net bir şekilde. Yüzük Slytherin yüzüğüydü. Üstündeki taş Peverell'lı falan. Böyle bir ayrım yaptığını hatırlıyorum şeyin. Marvolo'nun. Aynen. Bir kere daha durayım. Devam. Harry saw Hermione's comprehension in the sudden widening of her eyes. Ron was looking from one to the other, astonished. Blimey, you reckon it was a sign again? The sign of the Hallows? Why not, said Harry excitedly. Marvolo Gaunt was an ignorant old git who lived like a pig. All he cared about was his ancestry. If that ring had been passed down through the centuries, he might not have known what it really was. There were no books in that house, and trust me, he wasn't the type to read fairy tales to his kids. He'd have loved to think the scratches on the stone were a coat of arms, because as far as he was concerned, having pure blood made you practically royal. Coat of Arms derken neyden bahsediyorlar? Coat of Arms. Arması, hanedan arması, armalı giysi, armalı kalkan, the distinctive heraldic bearings or shield of a person, family, corporation or country. İşte Winterfell, Cetcurt, Starklar falan. Aynen, şimdi burada tekrar taş hakkında konuşmaya başladılar. Daha demin konuşmuyorlardı. Şu yukarılara bakıp geliyorum. Şey de güzel bir ayrıntı değil mi? Peverell'lar bayağı aslında ne bileyim Salazar Slytherin'in Locket'ı Horcrux'a çevrilebildi. Kupa Horcrux'a çevrilebildi. Ama ölüm yadigarlarını çeviremiyoruz. Neden? Kırılmıyorlar, büyüyemiyorlar, hiçbir türlü şey edilemiyorlar falan. Resmen eşi benzeri görülmemiş bir büyü üretilmiş ortada birileri tarafından ve meşhur değiller. Kesinlikle kimse bilmiyor falan bunları. <clears throat> Hani böyle efsane olarak Xenophilius falan inanıyor ama onun dışında kitaplarda falan yazmıyor. Yani akademi bunları konuşmuyor falan. Aşırı hoş bir detay bence. Devam. Yes, and that's all very interesting, said Hermione cautiously. But Harry, if you're thinking what I think you're thinking... Well, why not? Why not, said Harry, abandoning caution. It was a stone, wasn't it? He looked at Ron for support. What if it was the Resurrection Stone? Doğru.
Ron's mouth fell open. Blimey, but will it still work if Dumbledore broke? Work, work, Ron, it never worked. There is no such thing as a resurrection stone. Ama tam Dumbledore'un kırma ihtimalinden falan da konuşuyorlarmış. Aslında buralara kadar bekleseymişiz de oluyormuş teoriler için ama artık en azından egzersizdeyiz şu esnada, daha rahat bir şekilde ilerleyeceğiz. Ellerim şöyle çünkü aşırı şu an dediğim lafın doğru olduğunu farkına vardım. Hermione had leapt to her feet, looking exasperated and angry. Harry, you're trying to fit everything into the Hallows story. Fit everything in, he repeated. Hermione, it fits of its own accord. I know the sign of the Deathly Hallows was on that stone. Gaunt said he was descended from the Peverells. A minute ago you told us you never saw the mark on the stone properly. Where do you reckon the ring is now? Ron asked Harry. What did Dumbledore do with it after he broke it open? But Harry's imagination was racing ahead, far beyond Ron and Hermione's. Three objects or hallows which, if united, will make the possessor master of death. Master, conqueror, vanquisher, the last enemy that shall be destroyed is death. And he saw himself, possessor of the Hallows, facing Voldemort, whose Horcruxes were no match. Neither can live while the other survives. Was this the answer? Hallows versus Horcruxes? Was there a way after all to ensure that he was the one who triumphed? If he were the master of the Deathly Hallows, would he be saved? Jesus. Peki şu olabiliyor mu? Hani Voldemort normalde öldürülemiyor çünkü normal bir asa Voldemort'u öldürse bile hortkulukları olduğu için ölmüyor oluyor. Ama Mürver asa Avada Kedavra yapsa Voldemort'u aslında ölmesi gerekmiyor mu? Mesela. Belki de hani bu Voldemort'un birkaç deney yaptığını biliyoruz. Hani birkaç deney yaptığını biliyoruz. Sadece bir tanesinin hortkuluklar olduğunu biliyoruz. Tamam, hortkulukların hepsini yok etmiş oluyorlar. Eyvallah. Ama diğer bir iki deney de var. Belki onlar da onu bir şekilde tam ölmeyebilir, yapabiliyor gibi duruyorlar o esnada falan. O payı mesela belki de Mürver Asa çıkarıyor ve Voldemort cidden yok olmuş oluyor yani. Ama bu şu an laktan oturuyor bence. Düşünmeye devam. Yani asalar bir paroyla normalde düzeltilemez ama Mürver Asa bunu yapabiliyor. Hortkulu olan insanlar normalde Avada Kedavra yeseler bile ölmüyorlar. Ama Mürver Asa yaparsa Avada Kedavra'yı ölüyorlar falan. Yani belki de Voldemort daha fazla da Horcrux yaptı mesela. sekiz dokuza falan çıkardı belki yani. Ama Mürver Asa her türlü garantiye aldı, yok etti falan. O zaman bu durumda aslında boşuna yok ettiler Horcrux'ları falan.
Duruyoruz. Olay şey herhalde. Bence Dumbledore hiçbir şekilde Mürver Asan Harry'e geçebileceğine ihtimal vermiyor. En azından kendisi nasıl yapacağını bilmiyor falan. Yani Harry Dumbledore'dan almaya kalkışsa Dumbledore Harry alsın istediği için Harry Dumbledore aslında alt etmemiş olacağı için asa Harry'e geçmeyecek hani hiçbir türlü falan. Hiçbir şekilde geçmeyecek yani. Şans eseri geçiyor. Yani o, o an hesaplamış olsa Dumbledore Malfoy'un Expelliarmus yapacağını yine geçmeyecek. Yine Dumbledore'da kalmaya devam edecekti falan. Ama belki olay şey işte. Dumbledore şeyi düşünüyordu. O silahsızlandırma olmayacaktı. Dumbledore ölecek normal. Hani asanın sahibi değişmeden kendisi ölmüş olacaktı. Sonra kendisi öldüğü için asa sahibi unutmuş olacaktı. Onu alan ilk kişi belki de asa ona aidiyetini şey edecekti falan. Bu durumda Ron'un püfürünü kullanıp asaya gideceklerdi. Ron'un çünkü kalp şeyi ama hayır. Ron dedi diye oluştu. Bilmiyorum. Bir şekilde işte gideceklerdi Dumbledore'a falan. Sonra mezardan da Harry alacaktı. Dumbledore anlatacaktı böyle böyle. Mürver Asa var burada. Asayı al Harry yapacaktı. Harry alınca da Harry'e geçmiş olacaktı zaten. Sonra gidip Voldemort'la dövüşecekti. Tamam, bu tutmuyor. Püfürden nasıl Ron demeden Ron'u oraya götüreceğini bilmiyoruz çünkü. Ama şeyi biliyoruz. Dumbledore bir şekilde asayı nasıl bırakacağını bilmiyordu Harry'e. Bu durumda asa olmadığı için için içinde mürver asa olmayacağı için büyük ihtimal Harry'nin bütün hortkulukları teker teker yok etmesi lazımdı. Harry'e bu senaryoyu verdi. Ama Harry mürver asayla bir kere Voldemort'u öldürse bence öldürebiliyordu. Kesinlikle taktan oturuyor çünkü yerine. Asalar riparolanamıyor ama mürver asa onu riparolayabiliyor. Hortkulu olan insanlar ölemezler ama Mürver Asa hortkulu olan insanları bile öldürebiliyor falan. Bence direkt bir mantık var burada. Bu oluyor. O zaman ne işe yaradı bütün bu hortlukları öldürme falan? Harry Voldemort'u tanımış oldu. Harry Voldemort'u tanımış olduğu için düşmanını tanımış oldu. Bu Sun Tzu vari bağlantılar falan var hep böyle. Ben şu an direkt şurada işte şu Sun Tzu'nun şu dediği var, şurada bu var falan yapamıyorum ama Super Carlin Brothers'ın o Dumbledore'un büyük planı videosunda vardı yani. Böyle baya baya tutuyor yani Voldemort işte Harry'i hep tanımadığı için, hep böyle yanlış hesapladığı için kazandığı her zaferle bir sürü işte kaybı oluyordu falan. Harry ile Dumbledore da öyle olmuyordu falan ama sanki. Jesus ya, bir yandan da uykum geldi. Durup geliyorum. Devam edeceğiz. Hadi görüşürüz.